Ne varmış?
Doktor çantası gördüm.
Doktor çantası mı? Çok hasta Mickey Mouse. Renk şimdi ilaç verip iyileştirecek onu. Renkçim gelir misin? Sana bir sürpriz var.
Geldim.
Renk geldi. Aa, Renk Mickey ile gelmiş. Hoş geldiniz. Renk poşeti açar mısın bakalım içinden ne çıkacak?
Doktor çantası.
Ne varmış?
Doktor çantası gördüm.
Doktor çantası mı? Açtığını biz de görelim bakalım şu doktor çantasını. Winx gördüm arkadaşlar. Ay, Winx'li olması çok güzel değil mi?
Açın.
Bayılırım Winx kızlarına. Ah, açıldı. Renk güzel mi?
Evet.
Aa, sevindin mi?
Evet.
Evet, bir bakalım mı şöyle yakından?
Evet.
Evet, bir bakalım şuna. Bakar mısınız? Winx doktor seti. Evet. Stella da var burada. Bakın Stella da var burada.
Bu da var. Bu da var.
Evet, on iki parçalık bir doktor seti.
Bu da, bu da ne?
Şimdi Renk doktor setini kullanarak burada yatan hasta Mickey Mouse'u muayene edecekmiş. Evet, elindeki ne? Kalsiyum mu? Önce bir muayene et bakalım. Aa, bu neymiş böyle Renk? Doktor kartı. Burana doktor kimliğini tak bakalım Renk. Buraya takalım bu doktor kimliğini değil mi anneciğim? Oo, Renk doktor oldu. Winx doktoru süper. Hadi bakalım. Al malzemelerini başka. Evet arkadaşlar, ışığı yanan sesli stetoskopunu takıyor Renk. Evet evet, dinle. Aa, evet, gördünüz mü nasıl ses çıkarıyor? Evet, Renk dinledi Minima, Mickey Mouse'u dinledi. Sırada ne var? Doktor hanım. Tık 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 tık. Dizlere bakalım biraz. Dizlere refleksler sağlam mı acaba? O da ne? Bir derece. Evet, alnından ölçüyor Renk. Evet, bak bakalım. Aa, boğazları çok mu kızarmış? Çok kızarmış arkadaşlar. Çok hasta Mickey Mouse. Renk şimdi ilaç verip iyileştirecek onu. Değil mi Renk?
Evet.
Hadi ver ilacını bakalım. İçir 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 içir. Oo, çok güzelmiş bu ilaç. Ateşi de düşecek. Boğazları da geçecek. Mickey Mouse iyileşecek. Winx doktor seti çok işe yaradı. Renk bütün oyuncaklarını iyileştirecek değil mi Renk?
Evet.
Evet. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.